Bundan 2 ay önce bir küçük kız bana DM'den mesaj atmıştı. Murat amca, üç kardeşiz. Babam asgari ücret alıyor. Bizim bakkala çok borcumuz var. Bakkalda bizi sıkıştırıyor, ödemesini istiyor diye. Ulaştık, bakkala gittik. Doğru bir 14 bin lira kadar borç yapılmış. Asgari ücretle çalışan bir baba. Biz onu ödedik. Dedim ki aylık 5000 TL, ben limit koyuyorum 5000 TL. Çocuklara ne istiyorsa lütfen bakkal ver. Herhalde 2 aydır da ödemesini yapıyoruz. Bugün o çocukların babası vefat etmiş, trafik kazası geçirmiş. Bakkalın adı söyledi. Çok sinirlerim bozuk. Adaletsiz dünya. Adaletsiz dünya. O çocuklar ne olacak babasız? 3 tane çocuk ne olacak babasız? Sinirlerim. Ya işte böyle bu kadar boş ve yalan bir dünyada yaşıyoruz. Boş ve yalan bir dünyada. Ne olacak şimdi o çocuklar? Genç bir kadın, 3 evlat. Konuşamıyorum. Buram düğümleniyor. Allah rahmet eylesin. Ama ben tabii elimden geleni yapacağım. O evlatların okuması için elimden ne gelirse yapacağım. Adaletsiz dünya. Zengin orada burada parayı çarçur ederken asgari ücretli bir kardeşim 3 evladına bakmak zorunda kalıyor ve ek iş yapıyor. Ek iş yapıyor. Düğün salonlarında garsonluk yapıyormuş. Ek iş. İşten dönerken araba çarpmış. Vah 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 yalan dünya. Vah yalan dünya.